Bu oyundan sonra bir sirke denesene.
Berkcan çatıya mı attı?
Neyi deneyeyim anlamadım. Kanki bak adamlar arkamıza atladı ha.
Diyorum ki bu oyundan sonra sirke dene.
Gördüm ben de.
Sirke atlayalım yani.
Tamam. Bir onları öldürek mi hemen?
Berkcan aşağıya
Kanki silahım yok benim.
Kanki onlar silah bulur onlar ya.
bakmadım sana vur.
Ben yakınlaşıyorum.
Biz bir silah bulalım ondan sonra. Kanki yakınlaşma.
Aa ölmüyor. Adam. Aa bayılttım bir tane.
Benim burada adam var.
Yakın mı Berkcan adam?
Yok ya.
Sanki şeyin üstünde adam var.
Görmedim ki adamı.
Kulede yok mu adam?
Geldim kanki.
Yok yok.
Berkcan kitin var mı?
Nereden sıktı? Ha adamlar şurada.
İşaret atsana abi.
Berko istiyorsan kit atayım sana kanki.
Sanki şu şeyde de işte.
Kanki şey var mı?
Dürbünü olan var mı? Karı salayım.
Yaprak var mı kanki?
Sargı var kanki.
Bayıldı Cingöz.
Gel gidelim o zaman basak.
Orada biri baygın kanki.
Yaprak.
Enemies ahead!
Sanki şurada işte önümüzdeki şey yok mu?
Enemies ahead!
Aa, kaldırıyor adamını.
Bayıldı bayıldı bayıldı. Devam et, o da bayıldı.
Bana
Soldaki bayıldı.
soldan biri ateş etti bana.
Soldaki bayıldı ya.
O bot o bot.
Nasıl bot lan adam enerjimi hepsini götürdü bot diyor. Bak içeride adam Berkcan önünde.
İçeride Berko.
Tamam benim kill geldi.
Öldü hepsi.
Bir kit lazım bana ya.
Geldiğim loot'a bak hele.
Baba ben
M4 var onu ben alayım.
VSS.
M249 oynayacağım ya.
M762 var burada Cingöz.
Ay, M249 ne lan? M762 var bende de var kanki.
Tamam.
Buna ne eklentisi gerekiyor? Uzatma.
Kanki dikey uzatma kompansatör.
Kompansatör. Okey.
Scar'ın AK halini düşün.
Bir olan var mı ya?
Ne abi?
Gel abi. Buraya attım bir tane.
Kit.
Marked a location.
Sen de haklısın kanki.
Marked a location.
Tam ortaya atmış. Yer gibi yere.
Yoktu, araba mı var orada?
Ben bir şey göremiyorum.
Yok gibi kanki.
Yok. Tamam kanki. Hemen yiyin kanki.
Groza var Emre.
Oh, Groza var Emre.
Aldım abi.
Tabi Berkcan biliyor bu işi.
Maçta kimse.
Bana susturucu dikeyle uzatma lazım.
Diyor.
Susturucu acil değil de. Bir uzatma olursa iyi olur bulabilirseniz.
Berkcan benim olduğum evde bir sürü şey var ha. 556 var.
Kanki bende 130 tane var boşta.
Aa Fırat abi senden Fırat abi uzatmayı alacağım senden. Ben de dikey arıyorum bir tane.
Sanki vereceğim sana.
Dipçik isteyen var mı?
Kanki 3x var.
Yarım tamak buldum ya. Dikey bulana kadar onunla oynayalım bari. Ha dikey buldum. Ben tamamım ya.
Sen lazer görseniz alsanıza ya.
Lazer. Tamam.
Abi ben de bir uzatmaya tamamım.
Fırat abi uzatma yapmadın değil mi?
Yok kanki bende ya.
Tamam.
Komp var. Otomatik isteyen var mı?
Ben alırım ya. Benim eklenti bir tek o boş.
Tamam abi ben aldım, sana atarım.
Bir tane daha drop geliyor, gidelim mi?
Hadi kanki gidelim.
Tam önümüze attı kanki.
Dur şöyle yapayım o zaman.
Çok mu uzattın bana? Çok uzattın.
Berko ben drop'a doğru koşuyorum, gelin hadi.
Cingöz arkandayım. Çok uzattın ama. Aa, araba gidiyor Cingöz.
Drop'ta araba gidiyor drop'a. Lan göremiyorum ki, görsem.
Açıktasın Cingöz fazla be.
Ha, savaşıyorlar Berko burada. Koşun.
Önünde araba var Cingöz, istersen onu al.
Enemies ahead.
Kanki 200 metre var.
Araba almayacağım abi.
Aa, adam sana geliyor Cingöz.
Aralık versenize be. Çok iyi.
Kanka burası.
Bayıldı sanki.
Marked a location.
Bir de burası.
Marked a location.
İkisi mi çatışıyor?
Durumu öyle gösteriyor.
Ben aşağıdakine gidiyorum.
O zaman ben de Berk'in tarafına yanaştım. Diğerleri sizde kanki.
Emre kompansatörü atabilirsin kanki. Bir tek dikey lazım.
Tamam abi ben de o.
Aa buradalar buradalar.
Bunlar bizi bayıltır bu arada, haberiniz olsun.
Berko Berko buradalar buradalar, gel gel.
Kar 98 var. Aha gördüm bir tanesini. Lan Cingöz vur lan şunu, bayılttım. Bayılttım drop'un arkasına. Araba gitti. Arabayı patlatın hele hemen.
Bayıldı kanka.
Patlat arabayı.
Öldüler.
Tamam gitti.
Aşağıdakiler var kanka bir.
Fırat abi yanındayken şu dikeyi alsana hemen.
Arkadaki.
Buraya attım.
At kanki. Eyvallah.
Berkcan M24 var kanka bunda.
Heh. Geliyorum kanki, alacağım.
Aa biri sıkıyor.
Cingo bize sıkıyorlar.
Gördüm.
Evin içinde mi?
Aha bayılttım. Tepedekini bayılttım.
Evde evde.
Tepedekini öldürsenize. Tepedekini öldürün, tepedekini.
Kanki.
Bak tepede bayıldı. Onun arkadaşı gelecek.
Gör.
Onu kaldırmasın bak.
Enemies ahead.
Alın ayımları. Lan sıkın şuna lan.
Yedi bir tane.
Cingöz hangi adamda var? Cingöz hangi
Öldü.
Bayıldı
Tamam öldüler
adamda var?
bayıldı bayıldı.
Kanka şunda.
kanki, öldüler.
Marked an enemy.
Kanki arkamıza fişek atmışlar.
Gündüz var.
170'te yakın dağın öbür tarafı. Acil acil seri.
Hadi gidelim.
Tam 175 Berko gittiğin yönde çok çok yakında drop.
Gördüm gördüm.
Bunda kar 98 var. Alıyorum geliyorum kanki.
Ora alanda mı lan?
Evlerin burası mı?
Adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm.
Aynen evlerin ora.
Pencerede 1, 2, 3. Lan niye
Bayıldı kanka.
Hangi pencere lan?
benden başka kişi?
Bayıldı bayıldı.
Bravo.
Tepeden gidiyorum.
Berkcan orada da savaş var, yürü.
Orayı da bastılar.
Koş.
Berko bizimkilere bizimki
Göremedim lan. Drop'u göremedim lan.
Şeyin arasında. Benimki öldü kanka.
Drop'u evin ortasına mı attı?
evin arkası kanki.
Aynen.
Aynen.
Drop.
Onları da bastılar kanka.
O drop'u kanki o adamları yediler. Adam bakayım açıkta kanki galiba.
Marked a location.
Şu bug'in oraya bir baksanıza. Yerde adam yatıyordu.
Kanka oraya doğru gidiyor şimdi adam.
Drop'a doğru mu kanki?
Yedi bir tane. Buggy'e doğru.
Berko drop gözüküyor.
Yememiş lan o. Ben ona vurdum, ölmedi.
Öldü. Öldü kanki. Ben yavaştan yaklaştım. Şu kayanın oradayım.
Marked a location.
Arkandayım ben. Cingöz.
Bekliyorum.
İlk evde değiller sanki ya. Arkadaki evlerdeler sanki.
Kanki benim o son vurduğum adam direkt öldü.
Kanki bunları da yediler herhalde ya.
Bunlar da bitti herhalde.
Yok lan o
Ben yanaştım, ayak sesi
Sis attı.
bot da büyük.
bakıyorum.
Geldim arkandayım Emre.
Sisi kim attı?
Ben attım, ayak sesi gözükmüyor. Burada loot var kanki.
O ev boş ya. Arkadalar bence. Bence arkadalar.
Drop'u yiyin ya.
Drop'u yemişler lan.
Yok kanka yememişler. AUK'la şey var.
Drop mu harbi?
MK14 var. Tamam. Hadi gidelim. 13 kişi kalmış kanki. Alanı da buraya Gatkan'ın oraya attı. Hadi gidelim.
Bir araç vardı bizim.
Tekerleği patlak ya.
Kim sıktı? Mini ile.
Ben yanlışlıkla sıktım ya.
Heh, tamam.
Minici bir Emre.
MK'ya geçiyorum kanki ben.
Bizim geldiğimiz araba nerede lan? Ha şurada tamam.
Sanki onun benzini yok zaten.
He, yürüyek kanki o zaman.
Hiç ona meyillenme.
Şeye kadar götürmez mi şuraya kadar?
Kullanıyorum. Çok cicik kaldı.
Orada sanki araba vardı kanki.
Küçük küçük.
Ben bir tane buggy aldım. Ama tekeri patladı.
Tamam şey yok mu? Tekeri patlak kanki onun. Biz de oğlum buggy almayı biliyoruz.
Bu çünkünün ortasında şey vardı. Bir şey vardı da nerede o ama?
Motor var 3 kişilik kanka.
Bir motor var. Araba da var.
Kanka bunun benzini yeter ya herhalde.
Ha,
Tamam hareket etme o zaman.
Yeter yeter kanka bu.
o bu sizi şeye götürür. Mersin'e getirir. Tekrar götürür.
<laughs>
Hep öyle diyorlar ya.
Her evler var burada.
Burada.
Kanki soldaki kırmızı eve geçsene. Çatısı var. Drop zaten önümüzde. Aynen biz Berko'yla tepedeyiz.
Arkadan araba geliyor kanka.
Arkadan araba geliyor.
200'de.
S'de. Tamam sıkmayın.
Şu evlerin orada herhalde.
Nerede lan?
Tepeye çıkalım.
Location.
İşaretledim kanka. O evlerin orada durdu.
Aynen aynen.
Emo, Emo tepeye nasıl çıkacaksın kanki?
Oradaki ev o tarafa geçtiler.
Beni de çıkarsan tepeye.
Kanki tepeye derken yani buraya drop'u kesemiyorsun da buradan.
Evet, tamam.
Berkcan sen benim yanıma gel. Şuradaki tepeye çıkalım seninle gel.
Araba
Evin üstüne.
Kanki ben en tepeye çıktım.
burada durdu araba.
Nerede durdu?
Oradaki evlerde bir araba durmuş.
Adam yerde yatıyor lan.
Kanki indirebiliyorsan indir. Ben buradaki evin tepesine geldim.
Kanki bir tanesi burada.
Ay Berkcan. Berkcan sen bu oyunu oynuyorsun kardeşim ya.
O tek kişi mi acaba? Yok. Çok iyi.
Arkadaşı gitti yanına.
O Cingöz buradaki gitti
Çok iyi. Şu duvarın arkasında biri.
İki baygın mı var?
bayıldı.
Location.
Baygın var.
Açıldım o zaman ben. Soldan.
Arkadaş gidebilir arkadaşı ona.
Fırat abi müsaitsen sen de soldan soldan gel. Siz arkadaşına bakarsınız.
Ha arkadaşı eve gitti. Eve gitti arkadaşı.
Arkadaşı gitti.
Bir daha geldi.
O da mı orada?
Aa şurada.
Üf. Ay sıyırdı. Kanki ara...
Bombayı sen mi salladın Cingöz?
Gördüm.
Yok kanka.
Uuu. Ayağına yedi ya. Aa gitti arkadaşına.
Kanka kulübenin oradalar.
Bence basak basak. Basalım basalım Cingöz.
Geç kaldık basmak için. İki kişiyi bayılttık basmadık şimdi kaldırdılar.
Arkadaş
Kanki gitmiyor muyuz? Gitmeyelim tamam gel. Gel Fırat abi gitme gitme.
Sanki geç kaldık artık.
Geç kaldık.
Ben bayılttım. Fırat abi bayılttı.
sanki arabada da.
5 dakika sonra basıyoruz. Bekleyin biraz.
İyi gitmiyorum o zaman.
Biri duvarın arkasında. Şu duvarın arkasında.
Marked a location.
Çok ona odaklan, onlara odaklandık ha. Çok odaklandık onlara. Daha 4 kişi daha var.
Kanki. Aha, Emre birini düşürdü.
Bir baygın var. Ben yakına geldim kanki. Adam arabanın burada.
Tamam koşun ya koşun, Emre gitti.
Göstermiyor kanka. Gördüm.
Açığa geldi biri. Yattı.
Nerede Emre, işaret atsana.
Abi tam önünde.
Bayıldı kanka. Şurada.
Önümdeki mi kanki?
Marked a location.
Evet, önündeki bayıldı.
Tamam. Burada da bir baygın vardı. Kanki burada bir baygın var.
Çok iyi.
Önümde adam.
Evin arkasına kaç.
Ara.
Solumda. Solumda harcadınız.
Abi siz nasıl koruyorsunuz Allah'ını ya arkadan?
Çok iyi. Bir kaldı bir.
Öldü öldü.
Bir kaldı.
Öldü öldü.
O da şu evin burada.
Marked a location.
Arkadaşı da ona geldi.
Geliyorum.
Evin sağında mı solunda mı kanka?
Kanki eve doğru gitti. Arka tarafına doğru.
Arkasından mı?
Gelebilirseniz kanki biriniz gelsin.
Bomba bomba attım ona.
Diğeri baygınları alsın.
Ya patlaması lazım o bomba.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Cingöz istiyorsan kanki Fırat abi canını bas, direkt rushlayın. Çok iyi. İki baygın.
İki baygın.
Ben can basmıyorum. Rushla direkt.
Öldüler mi?
Ha geldi yanımda.
Göz önünde.
Yanımda.
Çok iyi.
Tamam.
Son 3 mü?
Susturucu buldum sonunda.
Girin baba eve. Bir sakin olun. Bir tanesine göre gir baba eve. Bir taneyi de tespit edelim. Diğerlerini de görelim ondan sonra.
Kanki biz Berko ile öne bakıyoruz.
Neymiş bu?
Siz de arkaya bakın.
Önümüzde drop attı kanki.
Ya drop'u ne
Şurada bir araba var.
Marked a location.
yapacağız biz?
Atamadım.
Marked an airdrop.
Şuranın çatısına çıkılmıyor değil mi buraların? Ben bir deneyeyim şurada ya.
Arkamızdan gelme ihtimalleri peki?
Yani önümüzdeki evde göstermeye olma ihtimalleri var mı? Baktık mı? Kanki ben drop'a doğru geldim.
Yakalamıyor ya. Ya biz arkamıza bakmıyoruz da arkamızda da olabilir ha.
AVM getiriyorum drop'tan.
Lan kanki. Zaten sonra.
Neyi kullan kanka sen?
Sıkıntı yok, nasıl istiyorsanız ya.
Berkcan.
Kanka SD'ler.
Göster.
Marked a location.
Kaç kişi?
Birini bayılttım kanka. Tam işaretlediğim yerde.
3 kişiler çünkü.
Marked a location.
Büyük ihtimal.
Yani 2'ye 1 olmasın. Adamlar bizi ağzımıza tanesi gelip.
Bayıldı kanka çünkü adam.
Kanki ben sağdan açıldım.
Tam şu çimen var ya kanka.
Neyse onlar bize gelecek ya.
Marked a location.
Oradaydı. Bayılttım da bitiremedim. Aşağı şey var. Yükseklik var.
Problem yok ya. Onlar bizi oradan şey avlayabilirler. Sakin oynayın. Gelsinler. Emre yat yere.
Yattım kanki, çimenlere doğru rushlıyorum. Ben bayılttığımı öldürmeye çalışacağım.
Raşlama raşlama.
Yok yok, yani hafiften yaklaşıyorum. Birini bayıltırsam öldüreyim. Adam azaltayım.
Kanka aynı yerdeler. 160'ta köşeden köşeden koşuyor kanka.
Cingöz.
Biri daha bayıldı.
Problem yok, problem yok.
Bir tık düşman görüldü atsana kanki, ne tarafta olduklarını bileyim.
Şurada kanka.
Marked a location.
Sis var değil mi?
Emo ben de geldim. Emo ben de geldim. Emo atsana raş.
Biri daha bayıldı kanka, bas. İki kişi bayıldı.
Bitir Emo, bitir Emo oyunu. Attım bomba.
Kanki çimenliğin içinde Berko.
Çok iyi.
Çok iyi.